Videolarımıza altyazı ekleyerek daha geniş kitlelere ulaşabiliriz. Videoyu sessiz izlemek isteyenler olabilir. İzlemek isteyen işitme engelli kardeşlerimiz olabilir. Ayrıca altyazılar doğru olduğu takdirde YouTube'un otomatik çevirme özelliğiyle onlarca dile otomatik çevrilip farklı ülkelerdeki insanlar da doğru altyazılarla videoları izleyebilirler. Bugüne kadar açıkçası bu altyazılarla ben de pek uğraşmamıştım. Videolarımı yüklerken altyazıları aktif olarak yüklüyorum. Yani izleyenler altyazıları, otomatik altyazıları izleyebiliyorlar. Fakat kendim herhangi bir düzenleme yapmamıştım. İlk defa bugün yaptım. Yapınca da bu videoyu çekmeye karar verdim. YouTube zaten otomatik olarak altyazıları oluşturuyor. Video ile senkronize ediyor. Ancak doğal olarak altyazılarda hatalar oluyor. L G S eşitsizliklerle ilgili çıkmış sorularla ilgili çektiğim videoda altyazılar dikkatimi çekti. İncelemek istedim. Tabii matematikle ilgili terimler de olduğu için altyazıları da YouTube tam doğru çeviremiyor. Ancak kolaylıkla bunları düzeltebiliyorsunuz. Şimdi ben bir kısmını düzelttim. Şu an biraz oynatalım.
Işıl sağ taraf olsun, Bora sol taraf olsun. Işıl'ın onuncu adımı bu. Bu onuncu adım. Şimdi mesafe Işıl onuncu adım attıktan sonra, yani şu mesafeden büyük, on birinci adımı attığındaki mesafeden de küçük. Kök dört yüz elli, on beş kök iki, kök beş yüz on iki, on altı kök.
Evet, şimdi bu benim düzeltmiş olduğum. Mesela şuraları tabii kök sembolü olmadığı için on altı kök iki şeklinde yazdım ve hataları da düzelttim. Tabii kullanıcı, şu an ben kendim sanki dışarıdan kanaldan bir video izliyormuş gibi açtım. Şurada altyazılar var. Bunu kapatıp açabilir kullanıcı, kanalınızdaki videoyu izleyen kişi. Ancak buradan altyazılar kısmından bakın otomatik çevir de var. Bu YouTube'un kendi oluşturduğu, Türkçe otomatik oluşturdu. Bu benim düzenlemiş olduğum, şu an bu seçildi ben düzenlemiş olduğum için. Otomatik çevirmeye tıkladığımda onlarca altyazı seçeneği, dil seçeneği çıkıyor. Mesela buradan İngilizceyi seçtiğimde, özellikle mesela daha genel hazırladığınız videolarda veya sıfırdan matematik videolarım var benim. O videolarda yabancılar da izleyebilir. Çünkü matematik evrensel bir dil. Çok problem konusu gibi metin olmadığı için, sıfırdan matematik eğitiminde genelde ekranda işlemler olduğu için, sayılar olduğu için, matematiksel ifadeler olduğu için ve bunlar da evrensel olduğu için yurt dışından da izleyenler olabilir. Doğru bir şekilde düzeltilen altyazıların dil değiştirdiğinizde de bakın doğru olduğunu görüyorsunuz. Mesela kökü root yapmış. Burada gayet bölme olsun, kereler olsun, defalar olsun doğru bir şekilde YouTube çeviriyor. Dolayısıyla kitleniz genişlemiş oluyor. Ben de bundan sonra genel videolarda ve sıfırdan matematik videolarında altyazıları da dikkat etmeye çalışacağım. Altyazıları düzenlemeyi düşünüyorum. Biraz da böyle İngilizce altyazıyla izleyelim.
iki. Bora'ya on beş adım attıralım. on beş çarpı on altı kök iki. Bir de bunu desimetreye çevirmek için ona bölüyoruz. yirmi dört kök iki Bora. Şimdi bir on adım attıralım. on adım attığındakinden büyük. Bora'nın attığı adımla toplarken toplayacağız. Sonra on bir adımdan da küçük olacak. on adım attırırsak on çarpı on.
Evet, çeviriler hiç de fena değil. Peki bu altyazıları nasıl düzeltiyoruz? Oraya geçelim. Videonun düzenleme sayfasına gittim. Burada altyazılar var. Tıklıyoruz. Düzenlediğim yeri bulmaya çalışıyorum. Evet, buraları düzenlemiştim. Şu cevabımız B'yi de düzenlemiştim. Şuradan itibaren oynatacağım. Ancak burada da oynatırken biraz yavaşlatırsanız, mesela şu an sıfır yetmiş beşe alalım. Oynatalım.
Diğerlerinde olmadığını görelim. altmış bir kök içine üç bin yedi yüz yirmi bir yapıyor. Sınırından e, bayağı büyük. E, altmış altı denemeye gerek yok. O daha büyük çıkacak. O zaman cevabımız B.
Bakın burada cevabımız B. Düzeltiyorum. Tabii normal konuşmam böyle değil. Şu an yavaş oynattığım için ses kötü çıkıyor. Cevabımız B dedik.
Tabii bu kötü
Şu tabii, tabii bu diyorum burada.
hesaplaması zor sayıların seçiminin neye göre yapıldığını anlamak biraz zor. Burada önemli olan soruyu anlamak, algoritmayı kurmak ve çözüme gitmek. Bu kadar hesaplaması güç sayıların elle hesaplanması, bir
Evet, elliyi elli yapmış. elli hesaplanması
makine olmadan hesaplanması gerçekten çocuklara hata da yaptırabilir.
hatada. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde altyazıları zaten senkronize olmuş durumda. Hangi dakikada hangi saniyede olduğu belli. Düzeltiyorsunuz. Aslında biraz da bu altyazıları düşünerek daha tane tane konuşsaydım belki bu kadar çok hata da olmazdı. Zaten çok fazla hata yok da yani yüzde altmış yetmişi doğru. Araları düzeltiyorsunuz. Bu hata oranı yüzde yirmilere yüzde onlara da düşebilir. Bir de dediğim gibi matematiksel ifadeler olduğu için bu hatalar ortaya çıkıyor. Tahminim yirmi dakikalık bir videoyu bu yirmi dakikanın yüzde elli daha fazlasına, yani otuz dakika gibi bir sürede, otuz otuz beş dakika bir sürede bu altyazıları sorunsuz hale getirebilirim diye düşünüyorum. Bu şekilde altyazıları aktifleştirip düzenleyerek daha geniş kitlelere ulaşabilirsiniz.